Teker teker beyler. Teker teker. Herkes tek sıra. Benim çoluk çocuğum evde aç. Yemek bulamıyor. Zaten ekonomik bir kriz var. Ben nasıl geçineceğim? Gidip dilencilik mi yapayım? Zaten devlet ona bile müsaade etmiyor. Ben burada alnımın teriyle çalışıyorum. Ama burada firma benim paramı vermiyor. Ya böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Artık emekçi ezilmesin. Emekçi artık hakkını alabilsin. Artık insan muamelesi görsün. Bu ne zamana kadar bu şekilde devam edecek ya? Ne zamana kadar?
Sargı İnşaat kendisi zaten sendikalıdır. Biz sendikayı getirdik hakkımızı, hukukumuzu savunsun diye.
Şu an 243 kişinin yarısından fazlası üye.
Belli
Bu yüzden artık önlem olarak herkese çıkışa attılar. Düşünmeden aç mısın?
biz de dedik ki sendika bizim de hakkımız.
Acıkta mısın? Borcun var mı?
Abim senin sendika hakkın varsa bize de hukuksal olarak sendika hakkımız vardır.
Paran var mı?
Üye olduk diye maaşları dahi yatırmıyor.
Bakın ben buradan Eczacıbaşı'na, Hüseyin Sargın'a, bütün yetkililere, bütün amirlere, bu işte parmağı olan herkese sesleniyorum. Bakın ben artık en doğal hakkım olarak bağımsız bir sendika üyesiyim. Ben en doğal hakkımı kullanıyorum. Sen bunu önleyemezsin, engelleyemezsin. Bunda kanunda öyle bir şey yok. Senin hakkın yok buna. Ama benim var. Ben üye olabilirim buna. Çünkü neden? Sen benim hakkımı yiyorsun ama bu adam benim hakkımı koruyor. Abi burada insan değilsin. Burada insanlık yok. Köle bile değilsin. Bir insan kölesini besler. Neden? Dinç olsun. İşimi yaptırabileyim diye. Ama burada o da yok. Ya sen bana bakacaksın ki ben çalışabileceğim ki sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım kardeş. Bu böyle olacak. Bunun başka bir yolu yok. Ama sen hep bana dersen, sen eğer benden kısarsan bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Artık yeter. Artık daha devir uyanış devri. Artık emekçi uyandı. Emekçi artık uyandı.
Hüseyin Sargın'a buradan sesleniyorum.
Bunu herkes bilsin. Artık emekçi uyandı. Hep beraber başaracağız.
Etrafındaki adamlara söyle iyi bilgi versinler sana.
Biz buna inanıyoruz.
Temiz bilgi versinler. Yalan dolanla maaşımızı yatırmıyorsun ya. O maaş sana sadakamız olsun. Mont almadım.
Esat yalnız değildir.
En son söylediğim bahane monttu.
Esat yalnız değildir.
Sen o montu almadın.
Ben buraya gelirken bana 30 yıllık iş var diye çağırdılar. Ben de o şekilde evimi taşıdım. Bize arazi şartlarını bahane ederek bizi şu an işten çıkarttılar. Arazi şartlarıyla hiçbir alakası yok. Bazı arkadaşlarım sendikaya üye oldu diye ondan dolayı bizi işten çıkarttılar. Ve ben üye olmadım takdirde bunu yaptılar yani. Benim bunlarla hiçbir alakam olmadığı takdirde bana bu yapıldı.
Yani bana baba diyor çocuğum biz yine mi taşınacağız diyor. Ben çocuğuma bir şey diyemiyorum. Bu kışın ortasında bizi sokağa attılar. Ben kiracı bir insanım ya. Ben çoluk çocuk ne yapacağım ben burada? Ya bu zulmü bir son versinler. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bu zulme bir son versin artık. Ya bu madencinin ölmesi mi lazım duyulması için sesini? Gerçi öldükten sonra da duyulmuyor ama sadece öldü gitti vah ediyorlar. Tamam, bir günlük bir yas. Başka bir şey yok. Olan her zaman madenci oluyor, ailesine oluyor, çoluk çocuğuna oluyor.
Emek Partisi İl Başkanıyım. İl örgütüm adına hepinizi selamlıyorum. Yanınızda olduğumuzu bildirmek isterim. Buradaki haklı mücadelesi bütün kamuoyuna duyurmak için elimizden geleni yapacağımızı beyan ediyorum.
Emekçilere hiçbir zaman yasa olmamış. Yasalar hep belirli kesimlere olmuş, patronlara olmuş, zenginlere olmuş ama emekçilerin yasası olmamış. Şu anda eczacıbaşı taşeron sistemi dediği sistemde Türkiye'nin buradan beni dinleyen siyasi partilere, bakanlarına, Enerji Bakanlığı'na, MAPET'ine, ona buna bütün siyasi partilere sesleniyorum. Bu işçileri çıkardıklarında 198 işçiyi nasıl çıkarıyorsunuz? Siz küçülmeye gidiyorsanız yasayı nasıl dolandırdınız? Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün kamu kuruluşlarına sesleniyorum burada. Bu yasayı nasıl çıkardılar da bu işçileri sokağa bıraktılar? Bu işçilerin şu anda maaşını bile ne yatırmadılar, işten attık diye. Var mı böyle bir adalet, var mı böyle bir düzen? Türkiye'de var mı böyle bir düzen? Ama var. Garibanlara var. Niye var? Emekçilere var. Niye var? İşçilere var. Böyle bir düzen var işte. Ama bizler hep karşıdan birbirimizi seyrederiz. Bugün sıra sana da gelir. Bir gün olur da bu işçi kardeşlerim size de gelir bu sıra. Burada 2000 tane işçi var. 2000 işçi var. 2000 işçinin 198 işçi çıktıysa yarın size de gelir sıra. Ama siz buradan karşıdan bakmayın olmaz arkadaşlar. Bu işçi kardeşlerimiz sizinle beraber ekmek yedi, aş yedi, çay içti, su içti. Bu insanlara destek olacaksınız ki onlar da size destek olsun. Böyle birbirimize bakmayın olmaz. Her zaman emekçiler olmuştur olanlar. Yukarıdaki tepedekilere hiçbir zaman bir şey olmamıştır. Ben 200, geçenlerde 42 arkadaşım öldü Amasra'da. Hiç kimseye bir şey olmadı. O işçiler oldu, o çocuklar oldu, o aileler oldu. Bizim emekçilerimiz oluyor olanlar. Ama birlik olursak, beraber olursak her zaman kazanırız. Kazanmak için de birlik olmamız lazım, güçlü olmamız lazım.
Dün millete, çalışanlara ve boş kağıtlara imza atanların maaşları yattı. Biz de bu şekilde onlara direniyoruz diye bizim baskımızı kırmak için bize maaş yatırmadılar. Hala da yatırmadılar. Bilmiyorlar ki biz onlar böyle yaptıkça biz daha fazla direniyoruz. Onlara daha fazla karşı koyuyoruz.